Selamlar. Papağanların nasıl ürediğini merak ediyor musunuz? Bu videoda papağanların çiftleşme davranışlarından yumurtlama ve yavru bakımı sürecine kadar üreme döngüsünü detaylı bir şekilde ele alacağız. Papağanların farklı türlerine göre üreme alışkanlıkları, eş seçimi, yuva yapımı ve yavruların gelişimi gibi konuları inceleyeceğiz. Ayrıca papağanların üreme sağlığı ve yavru bakımı hakkında önemli bilgiler paylaşacağız. Papağanların büyüleyici üreme dünyasına adım atmaya hazır mısınız? O zaman videoyu izlemeye başlayın. Papağanların sadece bir eşi mi vardır? Papağanlar genellikle tek eşli hayvanlardır, yani yaşamları boyunca tek bir eşle çiftleşirler. Ancak bazı papağan türlerinin birden fazla eşi olabileceği de bilinmektedir. Tek eşli papağanlar, eşleriyle güçlü bir bağ kurarlar ve birlikte yuva yaparlar, yavrularını birlikte büyütürler. Papağan üreme mevsimi. Papağanların üreme mevsimi, türlerine ve yaşadıkları bölgeye göre değişir. Genellikle ilkbahar ve yaz aylarında üremeye başlarlar. Üreme mevsimi yaklaştıkça papağanlar daha aktif hale gelirler ve çiftleşme davranışları sergilerler. Papağanlar nasıl eş seçerler? Papağanlar eş seçerken birçok faktöre dikkat ederler. Bunlar arasında eşin görünümü, sesi, davranışları ve uyumluluğu bulunur. Papağanlar genellikle kendilerine benzeyen eşleri tercih ederler. Ayrıca eşlerinin sağlıklı ve güçlü olmasını isterler. Papağanlar yuvalarını nasıl yaparlar? Papağanlar yuvalarını ağaç kovuklarına, kayalıklara veya binalardaki boşluklara yaparlar. Bazı papağan türleri yuvalarını kendileri yaparken, bazıları da hazır yuvaları kullanır. Papağanlar yuvalarını dallar, yapraklar, tüyler ve diğer yumuşak malzemelerle döşerler. Kur yapma. Papağanların kur yapma davranışları türlerine göre değişir. Ancak genel olarak papağanlar kur yaparken birbirlerine yakınlaşırlar, birbirlerinin tüylerini temizlerler, birbirlerine şarkılar söylerler ve birbirlerine hediyeler verirler. Çiftleşme. Papağanlar çiftleşmeden önce bir dizi ritüel davranış sergilerler. Bu davranışlar arasında birbirlerinin etrafında dönmek, birbirlerine gagalarıyla dokunmak ve birbirlerine seslenmek bulunur. Çiftleşme genellikle kısa sürer ve dişi papağan yumurtalarını yuvasına bırakır. Doğum. Papağanların yumurtadan çıkma süresi türlerine göre değişir. Genellikle yumurtalar 2-4 hafta içinde çatlar. Yumurtalardan çıkan yavrular anne ve babaları tarafından beslenir ve korunur. Yavrular birkaç hafta içinde uçmayı öğrenir ve kendi başlarına yaşamaya başlar. Sonuç: Papağanlar, üreme davranışları karmaşık ve ilginç hayvanlardır.
Tek eşli olmaları, üreme mevsimleri, eş seçme davranışları, yuva yapma davranışları, kur yapma davranışları, çiftleşme davranışları ve doğumları hakkında daha fazla bilgi edinerek, bu muhteşem hayvanlar hakkında daha fazla bilgi edinebiliriz. Bir papağan kaç yumurta yumurtlar? Papağanların yumurta sayısı türlerine göre değişir. Genellikle küçük papağanlar 2-4 yumurta yumurtlarken, büyük papağanlar 5-8 yumurta yumurtlayabilir. Bazı papağan türleri ise sadece bir yumurta yumurtlar. Bir papağanın hamileliği ne kadar sürer? Papağanlar memeli olmadıkları için hamile kalmazlar. Yumurtalarını döller ve kuluçkaya yatarlar. Papağanların kuluçka süresi türlerine göre değişir. Küçük papağanlar için 18-21 gün, büyük papağanlar için 26-30 gün sürer. Bir papağan yumurtalarını ne kadar süre kuluçkaya yatırır? Papağanlar yumurtalarını sürekli olarak kuluçkaya yatarlar. Dişi papağanlar genellikle geceleri kuluçkaya yatarlar, erkek papağanlar ise gündüzleri kuluçkaya yatarlar. Kuluçka süresi boyunca papağanlar yumurtaları sıcak ve nemli tutmak için sürekli olarak çevirirler. Yumurtalar nasıl çatlar? Yumurtalar çatlamaya başladığında, papağan yavruları yumurta kabuğunu gagalarıyla kırarlar. Yavrular genellikle 1-2 gün içinde yumurtadan çıkarlar. Yumurtadan çıktıktan sonra, yavrular anne ve babaları tarafından beslenirler. Yavrular yaklaşık 6-8 hafta içinde uçmaya başlarlar. Bonus bilgi, papağanlar genellikle ömür boyu eş seçerler. Papağanlar çok sosyal hayvanlardır ve sürüler halinde yaşarlar. Papağanlar çok zeki hayvanlardır ve bazıları insan konuşmasını taklit edebilirler. Bu bilgiler papağanların üreme süreci hakkında temel bir anlayış sağlar. Daha fazla bilgi edinmek için lütfen güvenilir kaynaklara başvurun.